Arkadaşlar, eğer Part ikiyi izliyorsanız, daha doğrusu Part ikiden başladıysanız, büyük ihtimal neyden bahsettiğimi anlamıyorsunuz demektir. Part biri dinlemenizi öneririm çünkü olaylar birbiriyle bağlantılı. Gelelim Part ikiye. Ya da ona gel benimle deyip elinden tutup kilisede Hristiyan olabilirsin diyebilirdim. Yaşı küçük olduğu için kutsal suya batırıp çıkarmayacaklarından emindim en azından. Ama kendilerine dahil olacak küçük bir genci de kutsal tepside onlara sunmamdan gayet memnun kalacaklardır. Takdirlerini kazanacaktım. Sonuçta okula, kiliseye veya başka aklınıza gelebilecek her neresi olursa olsun bir çocuğa gerçekler anlatılmayacaktır. En azından bundan eminim. Kiliseye giden bir çocuğa İncil'in Tanrı tarafından İsa'ya, Cebrail yoluyla yani aracılığıyla sure ayet halinde indiğini anlatacaklardır. Musa ve Tevrat için de aynısını söyleyebilirim. Peki, bunun ne kadarı doğru? Farkında mısınız? Dinle ilgili anlatılan hiçbir şey doğru ve düzgün değil. Bize okulda, kilisede anlatılan hiçbir şey doğru değil. İşin gerçeği İsa peygamber İncil'i hiçbir zaman görmemişti. İncil'de geçen hiçbir sözü kendisi yazdırıp kaleme almamış ve aldırtmamıştı. Sonuçta İncil'in içinde yirmi yedi farklı kitap bulunuyor. İçlerindeki en önemli havarileri Matta, Markos, Yuhanna ve Luka'dır. İncil Tanrı'dan gelen bir kitap olmamakla beraber havarilerinin yazdığı İsa buraya gitti ve bunu yaptı. Üzerine yazılı olan bir kitaptır. İsa peygamber ve havarileri birçok yeri gezmiş ve bir takım olaylar karşısında hükümler vermiştir. Birçok yerde konuşmalar yaptı. Bazı din adamlarıyla tartıştı ve bazı geleneklere karşı mücadelede bulundu. Sonra Roma İmparatorluğu tarafından düzeni bozmak, ayaklanma yapmakla suçlandı ve çarmıha gerildi. Havarileri İsa'nın ölümünden sonra farklı yerlere dağılarak İsa peygamberin yaptıklarını ve söylediklerini yayarak ve söylediklerini kitap haline getirerek farklı İncil'leri toplamışlardır. İncil, artık Tevrat'ın söylemlerini biraz daha yumuşattığını söyleyebiliriz. Ve bir üst sınıfa semavi dinin geçtiğini, daha kapsayıcı bir hal aldığını söyleyebiliriz. İsa peygamber kendisini insanlık için feda etmişti. Artık Tevrat'taki sadece Yahudilerin tanrısı olan, sadece Yahudileri üstün ırk olarak gören yaratıcı herkesin tanrısı olmuştu. Yani tüm insanlık üstün ırk olmuştur. Tabii bir şartla İsa'ya ve yaratıcısına iman etmek.
İsevi yani Hristiyan olmak koşuluyla bu sorun değil, tabii dinin genişleyip daha geniş bir kitleye hitap etmesi için bunu istemesi lazım. Aslında İncil çok da savaşa ve güce dayalı bir kitap değil, Roma İmparatorluğu'nun baskıları ve katliamları yüzünden Hristiyanlık çok gelişememiştir. Bilinen, belli başlı birkaç mucize vardı. İsa peygamberin üç gün sonunda dirildiği ve havarilerine göründüğü, öğretilerimi yaymak için her yere dağılın, ziyaretlerde bulunu, hak dini her yere ulaştırın. Tipik bir yayılma stratejisi, bunun gibi birkaç öğreti vardı. Çok sade ve düzenli, kimse sizden kurban ya da her gün ibadet ya da da birkaç saate bir namaz kılın ya da elinize Arapça bir elifba alıp camide Arapça öğrenin, Arapça cennetin dili, keşke ben de Arap olsaydım falan filan demiyor. Sadece İsa'nın Tanrı'nın peygamberi olduğu ve bir yaratıcının varlığını bilmekten ibaretti. Anlaşılır çok da basit bir din. Sembolü haç değildi, o sonradan ilave edilecekti. Asıl sembol bir balık. Balık olmasındaki neden ise İsa'nın birkaç balık ve bir ekmek parçasıyla bir düzine insanı doyurduğu mucizesi olduğu için sembolü balık olarak seçilmiştir. Birbirlerini tanımak ya da bir güven sembolü diyebiliriz. Ama Hristiyanlık tam üç yüz yıl sonra bayağı kalabalıklaşmıştır ve birçok insan paganizmin tanrılarından vazgeçip Hristiyanlığa geçmiştir. Görüldüğü yerde öldürülen ya da sırf zevkine arenalarda öldürülen Hristiyanların devri bitmiş, koca Roma İmparatorluğunu dize getirecek bir inanç din haline gelmiştir. Artık paganizmin dininden vazgeçecek ve Hristiyanlığı resmi dini haline getirecekti. Tabii Roma Meclisi'nin dine imana geldiğini söyleyemeyiz, politika. Birinci Konstantin Hristiyanlığı kabul eden ilk kral oldu. Tabii dini kabul edeceksiniz ama birkaç düzenlemeden ziyade birçok şeyi değiştireceklerdi. Aslında bunu yapmaları lazımdı da bir din var ama parça parça farklı farklı yazımlar ve anlatımlar mevcut. Derleme ve toplama çalışmalarının yapılması lazımdı tabii. Herkesin farklı farklı anlatımlarını dinleyecek ve bir birlik ortamı yaratacak, hepsini tek bir kitapta buluşturacak bir ortam hazırlamaları lazımdı. Ve artık resmi bir din olduğuna göre bazı değişikliklerin de yapılması lazımdı. Mesela balığı haça çevirebilirlerdi. Roma İmparatorluğu Yahudilerle yaptıklarını günah olarak benimseyip bir özür niteliğinde balığı haça çevirebilirdi. Bunu yaptıklarını bir günah olarak bilip kendilerinin de günah işledikleri ve günahkar oldukları için haçı sürekli boyunlarında taşıyacaklardı. Ama bir sorun vardı. İsa'nın Tanrı veya peygamber mi olduğuyla ilgili bir birlik ortamı yoktu. Onu da artık etraftaki kaç tane din adamı varsa ve kaç toplatılmış İncil varsa bir araya getirip herkesin kabul ettiği bir din haline getirilecekti.
Tabii bu kolay değil. Birinci Konstantin rehberliğinde bir konsül toplandı, ülkenin önde gelen birçok din adamı toplandı ve tartışma başladı. Katılan üç yüz piskopos önderliğinde tartışma başlar. İsa peygamber mi, tanrı mı yoksa bir melek mi konuları tartışıldı. Birçok kişinin onay vermesiyle yapılan tartışmada İsa'nın tanrı olduğu neticesine varıldı. Baba, oğul ve kutsal ruh olarak dinin ilk temeli atılmış oldu. Yani İsa İznik Konsülü'nde o gün tanrı değil de peygamber ya da melek olarak seçilse, bugün biz peygamber ya da melek olarak bilecektik. Birkaç din adamının bir araya gelerek oluşturduğu dine bugün inanmak durumunda kalıyoruz. Maalesef bundan ibaret. Şu soruyu da sormada sakınca bulmuyorum. Biz neden birkaç psikopatın, özür dilerim, birkaç piskoposun söylediği gibi dini yaşamak zorundayız? Neden siz buna karar verirken ya da yazdığınız kitabı onaylarken aranızda Tanrı ya da bir elçisi mi vardı? Sanmıyorum. Roma'nın kralıyla bir araya gelip birkaç piskoposun bir araya getirdiği dine inanmamam Tanrı'ya da mı, mutlak yaratıcıya da mı inanmadığım anlamına gelecek? İşte durum bundan ibaret diyebiliriz. Maalesef bir çocuğa önerecek dinin bu olduğunu düşünmüyorum. En azından ben böyle düşünüyorum. En azından İncil'in Tanrı'dan gelen bir kitap olmadığını, İsa'nın öğretilerinden oluştuğunu, tabi buna başka dinlerden de eklemeler yapıldığını söylememin gereği var mı bilmiyorum. Bu gerçekleri bilmiyorsanız birini kendi dininize veya bir dine davet etmek kolay, bunları öğrendikten sonra da zaten bu dinin Tanrı'dan gelen bir din olmadığını bilerek birini davet etmek de biraz gereksiz diyelim. Gerekli tarafı başka dinlere karşı zayıf kalmamak için olabilir. Ama bu da tarafını belli etmek için gelecek olan olumsuz baskıları etrafındaki din arkadaşlarınla ya da toplumunla karşılık vermek için kullanılabilir. Çok samimi bir davranış değil ama iyi bir önlem diyebiliriz. Yani dinden bu anlamı da çıkarabiliriz. Boşuna dememişler çok okuma. Çok okursan dinden çıkarsın olduğu gibi kabul et. Buradaki kabul dini idrak edemeyeceksin. Beynin algılayamaz, düşüncen yetmez anlamında söylendiğini sanıyordum. Ama işin aslı çok okuma okursan dinin elle tutulur bir tarafı yok. Kabul etmek istesen de edemezsin. En azından anladığım tam olarak böyle bir şey oldu. Bunu çocuğa aşılayabilirim. Bu ona kötülük mü olur, iyilik mi olur? Bazı yerlerde avantajlı ama yaratıcıyı bulma konusuna ya da gerçek dini keşfetme konusuna gelirsek bu olduğunu sanmıyorum. Daha önümüzde birçok din var. Birlikte araştırıp bakacağız, karar vermek için erken. Ama en azından doğru dinin Hristiyanlık olmadığını diyebilirim.
Arkadaşlar, bazı yerlerde veya sonlara doğru kendi yorumumu da yaptığım oluyor. En azından benim düşüncem bu şekilde, sizler de kendi yorumlarınızı altan yazabilirsiniz ve arkadaşlarımızla paylaşabilirsiniz. Sizleri yorumlara bekliyorum. Konuyu fazla uzatmadan bitirelim. Üçüncü partımız Müslümanlık olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.